Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikide single play'deyiz. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni bir TOFAŞ modumuz var. TOFAŞ modu serimize, yani mod serilerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yerin dibine girdik. Ne oluyor bize? Ha. Şöyle gördüğünüz üzere sade bir Tofaş'ımız var. Yerlen basık yani. Panjurda şöyle sıfır altı K B sekiz yüz kırk sekiz plaka falan. Görüyorsunuz. Çok güzel bir mod arkadaşlar bu arada. TOFAŞ Şahin. Ben sevdim. TOFAŞ Doğan, pardon, TOFAŞ Şahin kaldı. Böyle bir modumuz var. Bugün bundan madene gideceğiz. İçine yavaştan geçelim. Görüyorsunuz zaten. Araba çok kaliteli. Şöyle geçtik. İçeride de arkadaşlar şurada görüyorsunuz lastiğimizin oturduğumuz yerde bir tane minder var. Ee, ondan sonra şöyle mavi şeritlerimiz var. Peynir teybimiz var. Burada böyle bir adam var. Bunun önemini bilmiyorum. Şurada daha yeni aldığımız için tabi kitapçıkları var. Şurada iponemiz var, görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir arabamız. Şurada da şeyler var, görüyorsunuz. Tisler var. Böyle bir araç. Sesini çok sevdim. Şöyle birazcık sesi yükseltip oyunun, o arabanın sesini duymanızı istiyorum arkadaşlar bu arada. Şöyle. Duyduğunuz üzere arkadaşlar aracın sesi çok güzel. Bundan birlikte bugün maden ineceğiz. Böyle az daha kısayım. Bismillah deyip arkadaşlar çıkalım. Araç çok güzel. Yani ben beğendim. Özellikle de bakın gideceğim, basacağım. Şu cis amasörlerini çok sevdim. Bak bak. Gidiyorsun. Bir fren koyuyorsun. Görüyor musun? Bak gidiyor. Bir fren koyuyorsun. Görüyor musun? Ha, ben çok sevdim şahsen bak. Öne basınca da arka iniyor. Şey yapıyor bak. Stop ettik. Bak. Neyse. Fazla şey yapmadım. Az daha sesini kısacağım. Sesi bayağı bir güzel. Bundan birlikte madene gideceğiz. Umarım kaymaz araba. Ve niye Yola çekiyor. Ha, çekmiyor, tamam. Araçın şeyleri de böyle gördüğünüz üzere sinyallere. Ben bunda bir tane hata buldum. Sadece eve kadar sürene kadar. Bak, son sinyal veriyorum, sağda yanıyor. Modcudan moda yani buradan sesleniyorum. Bunu düzelseniz araba full artı full yani çok güzel. Baya baya güzel araba. Yapanın eline sağlık. Eline emeğine sağlık. Bizim direksiyon niye yamuk? Ha. Evet, tamam. Göstergeler de çalışıyor arkadaşlar bu arada. Yani hemen hemen her şey çalışıyor. Şeyi çok merak ediyorum. Hararet yapınca o hararet göstergesi çalışıyor mu? Onu da madene gidene kadar sizden göreceğiz zaten. Daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer on like gelirse ya da on like'ı geçerse devamı gelecek böyle mo- güzel modların. Şu an elimde çok güzel modlar var bu arada. Onlar her salı, perşembe, cumartesi günleri gelecek. Salı günü video atamadım. Bunu umarım perşembe günü atacağım. Şöyle dönelim. Siz videoyu beğenirseniz sevinirim. on like gelirse ya da geçerse devamı gelecek. Kaydı ama olmaz ki. Hop. Bak bak bak. Hop. Çok güzel. Bak burada kayabilir bu arada araba. Normaldir, hakkıdır. Önceki Tofaş modumuzda, Tofaş değil de pardon, Kartal modumuzda çok pis kaymıştı ve altını baya baya vurmuştu arkadaşlar. Bunda da vuruyor. Hop. Hatta araba yere gömülecek daha olmaz ki ama. Aracın hasarını çıkarmamaya bakacağım. Hop bak bak bak. Ama böyle de çıkmayacak gibi görünmüyor. Bak abi, hararet çubuğu da şu an doksanda görüyorsunuz arkadaşlar. Görmeyenler için şimdi yaklaştıracağım ben bu arada. Bak hararet çubuğu görüyor musun? Hararet çubuğu da doksanda. Normal hızı doksandır zaten. Normal şeyi arkadaşlar doksandır. Her şey çalışıyor bu arada. Aynalarıdır, şunlardır bak. Şuna kadar Allah gidiyorduk. Birazcık da dıştan süreceğim. Ses fazla gelmesin diye de ses kısık arkadaşlar. Umarım benim sesimi bastırmıyordur.
Şöyle de burayı rahatça döndük. Bak fren yapıyorum, hepsi çalışıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Bu aralar multiplayer'a girmeyeceğim arkadaşlar. Eğer mod videolarını beğenirseniz mod videoları daha çok gelecek bu arada. Tabii ki beğenirseniz. Eskiden baktım arkadaşlar. Hop vurduk. Bak geri, geri sinyallerini göstermek için vurdum zaten ben oraya. Yoksa niye vurayım ben aracı? Değil mi? Bu arada baktığım gibi videolara baktım arkadaşlar. Mod videolarını daha çok seviyorsunuz ve on like'ı baya baya geçiyor. on beş, on iki, on dört. Ben de dedim mod videosu istiyorsunuz demek ki abi. Ben de mod videosu birazcık çekeceğim. Eğer on like'ı gene geçerse ve on like gelirse arkadaşlar. Buraya vuracaktı. Bir vurdu. Hop. Bu Tofaş bana dedemden kaldı arkadaşlar. Sıfır dedim yani videonun başında. Ama dedemden kaldı. Dedem sıfır almıştı. Dedem de bana verdi. Sağ olsun. Yani baya baya güzel. Baksana abi. Bak bak bak. Bu arada Perşembe günü benim doğum günüm arkadaşlar. Haberiniz olsun, sonra söylemedin demesin kimse. Instagram'dan takip edenler zaten bilir. Şuradan gideceğim. Burası baya baya alçak. Vurmayalım oraya. Çok hayhaylanıyor ya araç. Ama amasörleri bak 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 görüyor musun? Bu arada amasörlerini göstermek için vurdum arkadaşlar. Yoksa başka sebebim yok. Niye vurayım yani? Bu arada harbiden güzel ha. Hoppa. Bak bak yanlıyor arkadaşlar, yanlıyor. Yanladığını göstermek için zaten şey yaptım size. Hop. Neyse artık birleşelim. Şuraya da geçelim. Bu arada bu videoyu tamamen izleyenler arkadaşlar videoya yorumuna izledim yazsın arkadaşlar. İzledim. İzledim yazarsanız sevinirim ve Tofaş modu da bayağı bir sevilecek diye düşünüyorum.
Yapıştır. Ben bu araçla hala da fotoğraf almadım arkadaşlar. Fotoğrafı nerede alacağımı düşünüyorum. Nerede alabilirim mesela? Bak şu tepede alabilirim mesela arkadaşlar. Hem bekleyen yok, bir şey de yok. Of, bu çok güzel bu arada. Bu şekil baya baya güzel. Bu çok kötü. Aynen böyle. Bak böyle ah. Tofaş'ın ki ama bir dakika, Tofaş'ta bir şey fark ettiniz mi? Şurası sanki vuruk. Bak lastiğin orasını görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki orası vuruk bak. Tam şura ah. Evet arkadaşlar vuruk. Dede bana vuruk aracı gönderdin he. Tamam. Vuruk olmasına bilmiyorum. Yolda gelirken tırda çünkü geldi arkadaşlar. Tır sallandığı için de tırda vurmuş olabilir. Yani o kadar çok incelemedim aracı. Bayağı bir heyecanlandım. O kökle. Bu arada arkadaşlar bir dahaki bölümde madene ineceğiz. Bunu atarsam bu video eğer perşembe günü gelmezse cumartesi günü kesinlikle ve kesinlikle gelecek. Hasar oldu kaç ya? Kesinlikle gelecek arkadaşlar bu arada. Dediğim gibi. Şöyle altını vurmadan dönelim yeter. Ama ben tırlan o şeyle aşağı ineceğim arkadaşlar. Hoppa. Evet. Tır demişim. Otobüsten aşağı ineceğim arkadaşlar. Otobüsten aşağı indikten sonra ben çıkışını size göstereceğim zaten. Araç hasarlı ya. Al boşa gitsin abi ya. Bu arada hararet bu gerçekten çalışıyor. Yani ama doksanı geçtiğini görmedim ama araçta bayağı bir hasar olursa diye düşünüyorum. doksanı geçer diye düşünüyorum. Dön abi.
Yavaş yavaş gidelim bundan sonrasını ya. Bundan sonrası önemli değil. Orada direksiyonu da güzel aracın, standart. Her şeyi güzel bu aracın ya. Bu arada bir kırkı destekliyor arkadaşlar mod. Soracak olursanız linkini de, indirme linkini de açıklama kısmından bulabilirsiniz bu arada. Aracın her şeyi güzel yani. Ben beğendim şahsen. Baya baya güzel. Hız göstergesi çalışıyor aynen. Buraya vurmadı. Hayret. Bak içerideki sinyallere kadar çalışıyor arkadaşlar bak. Bak görüyor musun? Bak. Yani her şey çalışıyor bu arada. Şöyle de dönelim. Hoppa. Madene girelim. Bir böyle şeklimiz olsun arkadaşlar. Hep tırlan giriyorduk lan. Hayırdır bak bizim de Tofaş'ımız oldu. Maden hayırdır. Tamam gene sen patronsun maden ya. Kızma tamam. Evet arkadaşlar, maden her zaman patron çünkü biz parayı buradan kazanıyoruz ve on yıllık sözleşmemiz var. Şuraya çekelim ve stop edelim. Evet arkadaşlar, güzel bir araç moduydu bu arada. Ben baya baya sevdim. Şöyle dışını da son kez göstereyim. Bunun bir basık bir de yüksek versiyonu var. Yani normal versiyonu var. Öne panjur takılıyor, tampon takılıyor falan. Ee, o arka panjurun arkasındaki şeyler takılıyor. Yani baya bir güzel logo falan takılıyor şunlar. Başka jantlar değişiyor. Bu kadar arkadaşlar, yani dışı böyleydi. Dediğim gibi video beğendiyseniz beğenmeyi, ki beğenmişsinizdir, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.